Merhabalar, sizlere bu eğitim videosunda minimum ve maksimum stok seviye uyarılarını anlatacağım. Diyelim ki bir eczane firmasıyız ve bu firmada stoğunda hayati ilaçların mutlaka olması gerekiyor. Birçok ilaç belli bir seviye altına düşmemeli ve düştüğü takdirde de uyarı versin istiyorum. Öncelikli olarak programı açtıktan sonra bugün minimum ve maksimum stoklarından seviye uyarılarımızı görebiliriz. Minimum ve maksimum stok değerlerimi ilk önce belirlemem gerekiyor. Bunun için stok işlemlerine geliyorum. Stok işlemlerinde stok kartımı açıyorum. Nikorandil ilacımın mevcudu şu anda 68'miş. Ben 100'ün altına insin istemiyorum. O yüzden minimum stoğumu 100 olarak belirtiyorum. Aynı zamanda diğer diltiazem hapımda mevcudu şu anda 201'miş. Stok kartın içerisinde maksimum stoğu da 200 olsun istiyorum. Stok değerimi yazıyorum ve kaydediyorum. Daha sonra bugün raporlarına geliyorum. Maksimum ve minimum stok uyarılarını görebilirsiniz. Ve ayrıntısını incelediğimiz takdirde maksimum diltiazem hapınmış, minimum ise uyarısını verdiği nikorandil ilacınmış. Bu şekilde sizler de maksimum ve minimum stok seviye uyarılarının takibini kolaylıkla sağlayabilirsiniz.